Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugün gerçekleşen çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Yalı Çapkını kamera arkasında Ferit, Halis Ağa, Latif ve Abidin'in sahne çekimleri gerçekleşiyor. Gelen spoilere göre Korhan ailesi Maho ve adamlarıyla görüşüyor. İlk önce Maho ve adamları, daha sonra Korhan ailesi geliyor. Kadroya yeni dahil olan oyuncu Mehmet Esen, yani Vahit karakterini canlandıracak olan isim de kamera arkası çekimlerde görüntüleniyor.